Benim adım Mari ve sana bugün hayatımda başıma gelen inanılmaz bir şey anlatacağım. Aslında buna inanmak zor ama gerçek. Benim kocam annemle gizlice mesajlaşıyordu ve o bana bunun sadece bir şaka olduğunu söyledi. Evet, kulağa saçma geliyor ama bu öyle bir şakaydı ki hayatımı tamamen alt üst etti ve seninle bunu paylaşmak istiyorum çünkü bu hikayenin sonunda seni şaşırtacak çok şey var. İlk başta ben de inanmak istemedim çünkü annemle aramız çok iyiydi, hatta ailemiz birbirine çok yakındı, hep beraber vakit geçirirdik ve kocam Ale bu ailenin tam ortasında gibi görünüyordu. Ama sonra bazı şeyler bana hep tuhaf geldi ve bir gün telefonumda bir mesaj gördüm ki hiç unutamam. Annemin adı mesajlar arasında vardı ama içerik o kadar garipti ki anlam veremedim. O anda kalbim hızla atmaya başladı çünkü orada sadece küçük şakalar değil çok daha fazlası vardı. Ama Ale o mesajlar için sadece gülüp geçti ve bana bunun sadece bir şaka olduğunu söyledi. Seni çok şaşırtacak ama o an içimde büyüyen bir his vardı. Ve sen de bunu hissedeceksin eminim. Bu yüzden benden ricam şu an videoyu beğenmen ve kanala abone olman çünkü bu hikayenin devamında yaşananlar inanılmaz ve birlikte keşfetmek için senin desteğine ihtiyacım var. Şimdi sakın gözünü kırpma çünkü anlatacaklarım seni koltuğunda mıhlayacak. Hadi başlayalım. Bu olay benim hayatımı değiştirdi ve eminim senin de hayatında bazı şeylere farklı bakmanı sağlayacak. Şimdi derin bir nefes al ve hazır ol çünkü bu sıradan bir evlilik hikayesi değil, bu bir ihanetinin ve gizemin hikayesi. Benim adım Mari ve annemle olan ilişkim her zaman çok yakındı. Biz ailece hep beraber vakit geçirmeyi severdik. Pazar kahvaltılarından akşam yemeklerine kadar neredeyse hiç ayrılmazdık. Annem benim en güvendiğim kişiydi. Hayatımın her anında yanımdaydı ve ona her şeyi anlatırdım. Ale ile tanıştığımda hayatımın en mutlu dönemindeydim. O bana sevgi dolu, güven veren bir eş gibi görünüyordu. İlk başlarda aramız çok iyiydi. Annemle Ale hemen kaynaştılar. Ben de buna çok sevindim çünkü ailem için onun bu kadar samimi olması önemliydi. Annem ve Ale bazen gizli saklı şakalar yapar, birlikte gülerdi. Ben bunu sadece sevecen bir ilişki olarak görüyordum. Ama zamanla aralarında normalden fazla bir bağ olduğunu hissetmeye başladım. Mesela annemle aramızdaki bazı özel konuşmaları Ale bilmeye başlamıştı. Ama ben onlara anlatmamıştım. Bazen akşam yemeklerinde onlar göz göze gelip gizemli bir şekilde gülüşürdü. Bu durum içimde bir soru işareti yarattı. Ama bunu pek önemsemedim çünkü ailemizin düzeninin bozulmasını istemiyordum. Bir gün telefonumu masaya koymuştum. Ale ise kendi telefonuyla uğraşıyordu. O sırada ekranda annemin adı çıktı ve mesaj geldiği görüldü. Mesajdaki ifadeler çok sıra dışıydı. Ale annemle konuşurken çok rahat ve samimiydi. Bu beni şaşırttı çünkü annemle aralarında olması gereken sınırlar vardı. Ben bunu anlamaya çalışırken aklıma sürekli neden bu kadar gizli oldukları sorusu geliyordu. Ama Ale her defasında bunu bana şaka olarak anlatıyordu. Sanki beni korumaya çalışıyordu ama ben bu hikayenin bir oyun olmadığını biliyordum. Annemle olan bu ilişki kocamı benden daha iyi tanıyor gibiydi. Ama kimse bana gerçekleri söylemiyordu. Hatta bazen annem bana karşı bile mesafeli davranıyordu. Bu durum beni çok zorladı çünkü annem benim en yakın dostumdu. Ama birdenbire bana yabancılaştı, sanki bambaşka biri olmuştu. Ale ise bu konuda daha da gizemliydi. Ama ben içten içe gerçekleri öğrenmeye kararlıydım çünkü ailemizin temelini korumak istiyordum. Ama daha o anda bilmediğim şeyler vardı ve bunlar beni çok daha büyük bir fırtınanın içine sürükleyecekti. Şimdi anlatacağım her şey seni şok edecek çünkü ben hayatımın en büyük ihanetiyle yüzleştim ve bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bir salı akşamıydı, evde oturuyorduk, telefon şarjdaydı ve ben biraz da dinleniyordum. Alej'in telefonuna bir bildirim geldi, o anda dikkatimi çekti çünkü ekranda annemin adı vardı. Mesajı açtım, içeriği gördüğümde kalbim duracak gibi oldu. Mesajda sadece sıradan bir şaka değil, daha derin anlamlar vardı. Annem şöyle yazmıştı: sen imkansızsın ha ha ha. Buna cevap olarak Ale de ona karşılık vermişti ama o sırada içimde garip bir his büyüyordu. Hemen ona sordum bu mesajlar ne diye, o ise gülerek bunun sadece bir şaka olduğunu ve annemin böyle olduğunu söyledi. Ama ben biliyordum ki bu sadece basit bir şaka değildi. Benim kafamda bin soru vardı. Bu mesajlar gece yarılarına kadar devam ediyordu ve onlar gizlice birbirlerine yazışıyorlardı. Ben ne yapacağımı bilemez haldeydim çünkü hem annemi hem de kocamı sorgulamaya başlamıştım. O an yaşadığım duyguları tarif etmek çok zor. Hislerim karmaşıktı, bir yandan onları suçlamak istemiyordum, diğer yandan ise içimde büyüyen güvensizlik korkutuydu. Ben kocama güvenmek istiyordum. Ama bu mesajlar beni her seferinde şüpheye düşürüyordu. Ale ise beni rahatlatmaya çalışıyor, bazen fazla samimi davranıyor, hatta bazen benim bile bilmediğim şeyleri annemle paylaşıyordu. Bu bana karşı bir ihanet gibi geliyordu. Ama o bunu normal görüyordu. Zamanla aramızda sessiz bir savaş başladı çünkü ben gördüklerimi görmezden gelemezdim. Ama Ale de kendini savunmaya çalışıyordu. Ben susmuyordum çünkü içimde büyüyen bu fırtınayı artık kontrol edemiyordum. Hayatımızda bir kırılma noktası yaklaşıyordu ve ben bunun ne kadar yıkıcı olacağını o an fark edemiyordum. Ama ilerleyen günlerde her şey çok daha karmaşık bir hale gelecekti. Günler geçtikçe içimdeki şüphe büyümeye devam etti. Annemle kocam arasındaki o gizemli bağ her geçen gün daha da belirginleşiyordu. Bazen evde yalnız kaldıklarında aldığım garip hisler yerini gerçek kaygılara bırakıyordu. Bir gece erken eve geldiğimde mutfakta onları gördüm. İkisi de birbirine bakıyor ve gizli gizli gülümsüyordu. O an sanki dünyam başıma yıkıldı ama yine de ne olduğunu tam anlayamıyordum. Telefonlarında neler olduğunu öğrenmek istiyordum. Ama bunu yapmanın riskleri vardı özellikle. Ailemizin dağılmasını istemiyordum. Ama her geçen gün daha fazla yalan ve sırlarla boğuşmak zorunda kalıyordum. Annemden bir telefon geldi, gece yarısı sesinde panik vardı ve söylediği sözler beynimde yankılandı. Ale dedi ki kız şüphelenmeye başladı, ona dikkat etmeliyiz. İşte o anda anladım ki bu sadece masum bir şaka değil, bir oyun, bir plan vardı. Beni dışarıda bırakıyorlardı ve ben kendi ailemde yabancılaşıyordum. Her gün yeni bir sır ortaya çıkıyordu. Ale bazen evden geç geliyordu ve annemle gizlice buluştuğunu düşündüğüm anlar arttı. Bunu hissetmek bile beni mahvediyordu. Ben bu durumla başa çıkmaya çalışırken arkadaşlarıma bile anlatamadım çünkü utanıyordum ve kimseye güvenim kalmamıştı. İçim içimi yiyordu ve bunu anlamak çok zordu çünkü sevdiğim iki insan bana karşıydı ve ben bunun nedenini bilmiyordum. Ama o sırada bile onlara şans vermek istiyordum çünkü İçimde küçük bir umut kırık ailemizi onarmak için vardı ama gerçek çok acıydı ve yüzleşmek zorundaydım. Bir gün gizlice Alej'in Telefonuna baktım ve gördüklerimle donup kaldım. Onların arasındaki mesajlar sadece şaka değil, bambaşka şeyler içeriyordu. Gece yarısı başlayan konuşmalar, samimi ifadeler, gizemli kodlar hepsi oradaydı. Ve beni en çok yaralayan şey onlardan birinin şöyle yazmasıydı: korkma, kimse anlamayacak, biz bunu hallederiz. Bu mesajlar hayatımı alt üst etti ama sonunda gerçeği öğrenmiştim, artık geri dönüş yoktu ve ben bir karar vermek zorundaydım. Bu karardan sonra hayatım tamamen değişecekti. Bir noktada dayanamadım ve Alej'in telefonuna gizlice bir takip uygulaması yükledim. Bunu yapmak için de büyük bir korku ve kararsızlık vardı. Ama gerçekleri öğrenmeden huzur bulamayacağımı biliyordum. Uygulama sayesinde artık onun mesajlarını gizlice okuyabilecektim ve gördüklerim hayatımın en kötü kabusuydu. Ale ve annem arasında geçen mesajlar sadece şaka değildi, aralarında saklı kalan sırlar vardı. Gece boyunca devam eden konuşmalar arasında pek çok samimi ifade ve hatta bir plan vardı. Annem Alej'e sürekli her şeyi kontrol altında tutmasını söylüyordu ve ondan şüphelenmememi istiyordu. Ben artık bu ilişkinin şaka olmadığını anlamıştım çünkü orada çok daha derin ve karanlık bir bağ vardı. Bu durum beni çok yıprattı ama aynı zamanda gücümü toplamak için bir fırsat oldu çünkü artık kendimi kandıramazdım. Bu kadar uzun süredir yaşadığım şüphelerin doğruluğunu görmek acı vericiydi ama yüzleşmek zorundaydım. Alej'e bunu gösterdiğimde o donuk ve çaresiz kaldı. İlk başta inkar etti, sonra annemi suçlamaya başladı ama ben biliyordum ki ikisi de bu yalan oyununda birbirine bağlıydı. Bu büyük sırrı saklamak için birbirlerini koruyorlardı. Artık aramızdaki güven tamamen bitmişti ve ben bu noktadan sonra ne yapacağımı bilmiyordum. Ama tek bildiğim şey bu oyunu bitirmek zorunda olduğumdu çünkü ailemizi yıkıma götürecekti. Bu keşif benim için hem bir uyanış hem de büyük bir kayıp olmuştu ve bundan sonrası artık benim kontrolümdeydi. Her şeyin ortasında sonunda annemle yüzleşmeye karar verdim. Onunla telefonla konuştum ve bildiğim her şeyi ona söyledim. Tepkisi beklediğimden farklıydı. Önce şok oldu, sonra, kızım sen her şeyi yanlış anladın, biz sadece bir test yapıyorduk, dedi. Bu test fikri beni tamamen sarstı ve sinirlendirdi. Nasıl bir test ki aralarında gizli mesajlar, gecenin bir vakti yapılan konuşmalar ve saklanan sırlar vardı. Ben bu açıklamaya inanmak istemedim ama o ısrarla bunun onun fikri olduğunu ve Alej'in de buna katıldığını söyledi. Onun sözleri arasında tutarsızlıklar vardı. Ama ben duymak istemedim çünkü annem benim annemdi ve ona hala bir şans vermek istiyordum. Sonra Ale ile yüzleştim, o da her şeyi annemin fikri olarak gösterdi ve birbirlerine suç atmaya başladılar. Orada onlar arasında geçen tartışmayı dinlemek çok zordu çünkü her ikisi de kendini aklamaya çalışıyordu ama gerçekler ortadaydı ve ben artık buna dayanamazdım. O anda fark ettim ki hiç kimse tam olarak doğruyu söylemiyor ve aslında ikisi de bu oyunda kendi çıkarlarını koruyordu. O an içimde büyük bir boşluk oluştu çünkü ailem diye bildiğim şey aslında yalan ve ihanetle örülmüştü. Bunu kabul etmek zordu. Ama ben bu gerçekle yüzleşmek zorundaydım. O andan itibaren hayatım tamamen değişti ve ben kendi ayaklarım üzerinde durmaya karar verdim. Bu büyük ihanetten sonra kendi gücümü bulmam gerekiyordu çünkü bu durum beni yıkmak yerine güçlendirdi. Şimdi bu hikayeyi anlatıyorum ki sen de hayatındaki maskeleri görebilesin ve kendi gücünü keşfedebilesin çünkü bazen en yakınlarımız bile bizi en çok incitebilir ve biz buna hazır olmayabiliriz.
Her şeyin ardından en büyük şok beni bekliyordu. Annem aniden ortadan kayboldu, telefonları kapattı, evden çıktı ve bir daha geri dönmedi. Bu durum beni derinden sarstı çünkü hem ihanete uğramış hem de en yakınımı kaybetmiş gibi hissediyordum. Ama bu kayıp onun bir kaçış mı yoksa bilinçli bir seçim mi olduğunu asla öğrenemedim. Aynı zamanda Alej'in başka kadınlarla da mesajlaştığını öğrendim. Annemle olan gizli ilişki sadece buzdağının görünen kısmıydı. Bu ikinci ihaneti duymak kalbimi paramparça etti. Ama artık kendimi daha fazla kandıramazdım. Hayatımda yeni bir sayfa açmam gerektiğini anladım. Çünkü güvenin olmadığı bir yerde sevgi ve sadakat olmazdı. Bu deneyim bana en zor derslerden birini öğretti ki bazen en çok güvendiğin insanlar en derin yaraları açabilir. Ama hayat devam ediyor ve ben güçlenerek yoluma devam edeceğim. Bu hikayeyi paylaşıyorum ki sen de kendi hayatında karşılaştığın zorlukları aşabil ve kendine olan inancını kaybetme, çünkü en karanlık anlar bile geçer ve sen kendi ışığını bulabilirsin. İşte bu benim yaşadığım hikaye, yani kocamın annemle gizlice mesajlaşması ve bana bunun sadece bir şaka olduğunu söylemesi aslında öyle olmadığını anlamamla başlayan sürecin tamamı. Umarım bu hikaye seni etkiledi ve düşündürdü. Eğer böyleyse videoyu beğenmeyi unutma ve kanala abone ol çünkü senin desteğinle daha fazla hikaye anlatabiliyorum. Ayrıca ekranda beliren diğer videoya da tıklamayı unutma çünkü orada da seni şaşırtacak şeyler var. Yorumlarda kendi deneyimlerini paylaşmak istersen çok sevinirim. Bu şekilde birbirimize destek olabiliriz. Hayat bazen zorlayıcı olabilir ama yalnız olmadığını bilmek çok önemli. Teşekkür ederim ki buraya kadar izledin. Seninle başka hikayelerde buluşmak için sabırsızlanıyorum. Hoşça kal.